Epilepsi hastaları, yani sara hastaları normal kişilere göre kendilerine daha dikkat etmesi gereken hastalardır. Dolayısıyla epileptik nöbetler dikkatin dağıldığı anı yakalama, yakaladıkları için kişinin vücut direncini düşürecek, dikkatini dağıtacak kadar e, zor işlerde çalışmamaları gerekir. Bunun dışında yine e, vücudu aşırı yormamaları gerekir. Örneğin günlerce bilgisayar karşısında oturma, aç kalma, uykusuz kalma, aşırı alkol tüketme, aşırı sigara tüketme gibi e, kötü alışkanlıklardan kaçınması gerekmektedir. E, ayrıca ağır işler epileptik hastaları tetikler. Ağır işte çalışan insanların e, belki bir iş değişikliği e, yapması gerekmektedir. Ağırdan kastımız hem e, fikren hem de bedenen ağır işlerdir. E, çok e, stresli, örneğin call center'da uzunca süre çalışmak ya da ağır bedeni iş, beden e, eforu gerektirecek işlerde çalışmak epileptik nöbetleri e, tetikleyen iş gruplarına girer.